Nusret'ten sonra itip durmasına Kuvvet Dost, anlıyorum ben seni, sen de beni anla.
İtip, itip durmasana kuvvet dost. Anlıyorum ben seni. Sen de beni anla.
Çakacağım bir tane.
Çakacağım bir tane, itme.
Çakacağım bir tane, itme.
E laftan anlamıyor bu.
El laftan anlamıyor mu?
E biraz da dıştan içe deneyin ne demekse.
Ha, tamam. Şşt, dalın.
Dalın, dalın mı? Ah! Aa! Bedeniniz çok esnek, fark ettiniz mi?
Küçükken bale eğitimi almıştım.
Oo. Ee, şarkı da
Şarkıda
Meydanlarda.
söyleyebiliyorsunuz vallahi.
Meydanlarda az türkü söylemedim.
E harika, o zaman tam bir yıldızsınız demektir.
Öyleyim de alt edemedim ki şunu. Bak kuvvet dost, güzellikle izin ver geçeyim yoksa başım döndü. <laughs>
Yoksa
Güzellikle izin ver geçeyim yoksa öldürücüler beni vurmam gerekecek.
öldürücüler.
Ha. Bak. Konuştu.
Ne konuşması, böğürdü adam, geleceğini kararttınız ya.
Ben oyunculuk olarak şey deli.
Ya da bu şuurlu oynayın canım siz de biraz.
Gözleri karardı adamın ya.
Şişt, bana bak. Şişt, bana bak. Bana, bana bak. Bana, lan.